Merhabalar, akü takviyesi nasıl yapılır? Başka bir aküyle takviye yapmak konularını size anlatacağım. Şimdi oldu, aracımızı herhangi bir yere park ettik, ışığını açık bıraktık. Uzunca bir süre açık kaldı, aküsü bitebilir. Akümüz eski ise artık ömrü bittiği için bitmiş olabilir. Peki bu durumda aracımızı nasıl çalıştıracağız? Öncelikle dolu olduğunu bilinen bir akü veya başka bir araç yanına çekmemiz lazım. E, takviye bağlantı kablolarını doğru şekilde artıyı artıya, eksiği eksiye şeklinde irtibatlamamız gerekiyor. Onun dışında akülerde herhangi bir zarar veya sıkıntılı bir durum dışında varsa e, takviye yapmayalım. Akü patlayabilir. E, akü araçtan takviye yapılacaksa diğer aracın e, çalışıyor olması gerekiyor ve araçtan birbirine temas etmemesi gerekiyor. E, takviye kablolarımızın yeterince kalın bakır kablolar olması gerekiyor. Ve düzgün formda yıpranmamış kablolar olması daha iyi olur. Onun dışında e, yeterince kaliteli kablolar kullanamazsak akım geçmez ve marş yapılamaz. Onun dışında kabloları taktıktan sonra birkaç dakika beklememizde fayda var. Çünkü bitmiş akünün birazcık şarj olması gerekiyor. Bu şarj yeterli şarja ulaştığı zaman e, çalışmayan aracımıza marşa basıp aracımızı çalıştırabiliriz. Onun dışında her iki akünün de voltaj değerleri eşit olmalı. Biri on iki volt ise on iki volt ise diğeri de on iki volt olmalı. Onun dışında takviye yapılacak araçta far, fan ve benzeri şeyler kapatılmalı.